Burası Adana'nın Yüreğir ilçesine bağlı Çatalpınar Köyü. Yöremizin çeşit çeşit yemekleri bugün bizden.
Anadolu İkramı Anadolu'nun dört bir yanını dolaşıyor, birbirinden lezzetli yemekleri kayda almaya devam ediyor. Bugün Adana'ya özgü yemeklerin tariflerini Adana'nın Yüreğir ilçesine bağlı Çatalpınar Köyü'nden Gülafer Kiziroğlu ve Sevim Aktay veriyor.
Bugün size 3 çeşit yemek yapacağız. Bir adet Adana tavuğumuz, yerli tavuğumuz doldurmasını yapacağız size. Diğeri fellah köfte ya da sarımsaklı köfte olarak bilinen Adana yemeğimiz. Bir diğeri de patlıcan biber közlenmiş babagannuş yapacağız. Bir de ek olarak sizlere yan tarafta annemler size analı kızlı yemeği hazırlayacaklar. Ana yemeklerimizden biri olan yerli tavuğumuzu dolduracağız şu an sizlere. Malzememiz burada gördüğünüz üzere tavuğumuz, pirincimiz, tavuğumuzun iç ciğeri, baharatlarımız, salçamız ve yağımız. Bunları güzel önce bir soteleyeceğiz. Daha sonra tavuğumuzun içini doldurup dikeceğiz. Tavuğun istersen boyunu sen hallet. Ben bunu doğrayıncaya kadar. Çukurova, Ziyanlı Köyü Yüreğir'e bağlı. Ziyanlı eski adımız nüfusta Çatalpınar olarak geçer köyümüzün adı. Ama Çatalpınar olarak kimse bilmez sorduğunuz zaman Ziyanlı demeniz gerekiyor. Ve şu an mahalleyiz. Köy olarak değil, Adana'nın Yüreğir'ine bağlı büyükşehire Çatalpınar Mahallesi olarak geçiyoruz. Yemeklerimiz özellikle yağlı ve salçalı olduğu için çok meşhur. Biraz evet ağırlar ama biz lezzeti böyle sağlıyoruz. Yağ ve salçayla sağlıyoruz. O yüzden Adana'da da pek zayıf insan bulamazsınız.
Güzel yemekler, yani etli yemekler ağırlıklıdır ama ben biraz onlarda sıkıntı çekiyorum. Damatım etçil, gelinim sebzecil.
Tavuk ciğerimizi soğanımızın içine alıyoruz. Zeytinyağımız, kendi yağlarımız, onları kullanıyoruz. Kendi bahçemizin ürünü. Herkesin kendi zeytini, kendi zeytinyağı. Köyümüzde fabrikamız da var, zeytinyağı fabrikamız. Direkt orada çekimini yapıyoruz zaten. Şimdi pirincimizi bir aktarıyoruz beraber. Baharatlarımızı alıyoruz.
Hafif bir de toz biber. Şimdi biraz da salça alacağız yemeğimize. Buradaki lezzet köy tavuğu olması. Gördüğünüz gibi tavuğumuz da kırmızı zaten, beyaz değildir. Bunu şimdi bir kenara alacağız. Biraz soğuyacak, çok az bir şey. Tavuğumuzun içine dolduracağız. Tavuğumuzun daha bir lezzetli olabilmesi için önce içine biraz karabiber atıyoruz. Hem o lezzetini verir. İçimize alıyoruz şu iç kısmına. Bu arada bu iç kısmı tavuk piştiğinde tavuktan daha lezzetli oluyor. Tamamdır. Şimdi dikeceğiz. Kalın bir iğne, büyük bir iplikle. Tencereye koyacağız bunu. Suyla beraber. Yanında tabii bu boyun kısmını falan da koyacağız. Güzel bir haşlanacak. Suyuyla da bunun, tavuğun suyuyla da çok lezzetli pilavlar da yapılabilir.
Şimdi şöyle, düğünlerimizde bizim özel gün olduğu için yüzük çorbası, dövme pilavı, kuru fasulye, o tür şeyler yapılır ama bu tavuk dolmasıydı. Bu tür yemekler de özel misafirlerimiz geldiği zaman içli köfte, tavuk dolması onlar yapılır. Bizim özel yemeklerimiz bunlar. Zeytinyağı kendi üretimimiz olduğu için bol oluyor.
Yağımız ısındı. Tavuğumuzu tenceremize alıyoruz. Bir ön bir arka çevireceğiz. Daha sonra suyumuzu ekleyeceğiz. Biraz da böyle kavrulacak. Suyumuzu aktarıyoruz. Yemeğimizin kapağını kapatıyoruz. Burada yavaş yavaş kendisi pişecek. Eğer vaktiniz yoksa, kısıtlı bir zamanınız varsa düdüklüde daha hızlı bir şekilde pişirebilirsiniz. Biz şimdi buraları bir toparlayıp diğer yemeklerimize geçeceğiz.
Sıradaki yemeğimiz fellah köftesi. Aynı zamanda da sarımsaklı köfte de diyorlar. Hamuru yoğuracağım şimdi. Bunun hamurundan çok çeşitli yemeği var bunun. Eşkili köfte yaparız, içli köfte yaparız. Bu hamurdan bayağı bir yemek yaparız. Malzemeleri 4 bardak köftelik bulgur, 2 bardak irmik, kimyon, toz biberi, salça, yumurta, un, tuz. Şimdi suyunu dökeceğim, yoğuracağım. Hamurunu yoğuruyoruz. Ondan sonra döküyoruz. Döktükten sonra haşlıyoruz. Haşlayınca diğer taraftan da sosunu hazırlıyoruz. Sosuna zeytinyağı, sıvı yağ da olabilir, sarımsak, domates sosu, karabiber, kırmızı biber, bunlarla iyice pişiriyoruz. Sonra da üstüne de maydanoz doğrayıp üzerine servis yapıyoruz. Salçalarımız da iki türdür. Biber salçası, biri domates salçası. Şimdi malzemelerini ekliyoruz. Karabiberini, kimyonunu, tuzunu. Tuzunu fazla koymuyorum çünkü bizim salçalarımız biraz tuzlu. Yazın biberler çıktığı zaman salçamızı kendimiz yapıyoruz. Yumurtasını da kırıyorum. Şimdi biraz böyle yoğuruyorum. Sonra özleşmeye başlayınca ununu koyuyorum. Suyu alabilirim. Hamuru biraz fazla yoğurdum ki arkasına da analı kızlı yapacağız. Bu hamurdan yapacağız. Şimdi ununu dökeceğim. Hani bir bardak kadar un koyuyorum. Harcımız oldu, kıvamını bulduk. Bakın kıvamını da böyle anlıyoruz. Aynı içli köfte gibi. Açıyoruz. Böyle açılmışsa, tutuyorsa köfte kıvamına gelmiş demektir. Şimdi fellah köftesini dökmeye başlıyorum. Öncelikle böyle küçük küçük misket halinde kesiyoruz. Sonra böyle yuvarlayıp ayrı bir tepsiye diziyoruz.
Adana'nın günlerinde çok meşhurdur. Altın gününde, para gününde en meşhur yemeklerden bir tanesidir. Bayanlar çok severler. Genelde bu yemekler yapılır. Sarımsaklı köfte diye de bilinir. Aynı zamanda fellah köftenin diğer adı. Adana'nın meşhur yerli yemeği. Memleketimiz çok güzel. Yeşillik konusunda, dört mevsim yaşama konusunda, her şey konusunda. Ama işte sıcağımız, o da yapacak bir şey yok. Her güzelin bir kusuru var. Çok sıcak. Nem oranı çok yüksek Adana'da. O yüzden yazın genelde kalp hastaları, tansiyon hastaları Adana'da pek yaşamazlar. Yayla kesimleri, Adana'nın yüksek kesimleri. Pozantı'dır, Tekir'dir, Aladağ'dır. Tufanbeyli, Feke yüksek yerler. Oralar yazın çok serin olur. Oralara giderler imkanı olanlar.
Bu şimdi böyle biz yavaş yavaş bunu yapacağız. Sonra da sosuna geçeceğiz. Haşlayacağım. Haşladıktan sonra da sosunu üzerine dökeceğim. Bunu böyle şimdi biz bu güzel bitirelim. Gülafer hemen hemen bitirdik. Sonu oldu. Sen bunu yap bitir. Ben de sosunu hazırlayayım bu arada.
Tamamdır. Şöyle vereyim ben sana malzemelerini.
Tavamızı koyuyoruz. Şimdi sosunu hazırlıyorum. Önce yağını döküyorum. Yağı da ısınırken salçasını koyuyorum. Biber salçası ve domates salçası karışık. Dumanla da pişen yemek çok güzel olur. Ateşte pişen yemek harika olur. Şimdi bu burada pişerken 2 tane sarımsak yemeğimize tat versin diye sarımsak koymak zorundayız. Şimdi sarımsağını da döküyorum. Karabiberini atıyorum. Biraz da acı biber. Acı biber güzel lezzet verir. Biraz tuzunu atıyorum. Çok da tuzlu yapmayalım. Salçalarımız tuzlu olduğu için. Şimdi üzerine domates. Kendi yaptığımız domatesleri püre halinde onu döküyorum üzerine.
Neden şu anki mevsimsel domates değil de konserve domates kullanıyoruz?
Çünkü sıcakta olan domates daha lezzetli olur. Organik. Sosumuz bitti. Kapağını örtüyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Diğer taraftan da üzerine servis yaptıktan sonra maydanoz serpeceğiz ya, onu şimdi doğruyorum.
Ateşimiz hararetli. Sosumuz çabuk pişti. Sosumuz hazır. Sosumuzu ocaktan alıyoruz. Üzerine koy. Suyumuz da daha önceden kaynamıştı. Hazır suyumuz. Şimdi harcımızı, köftemizi suyun içine döküyorum. Bir iki tahla kaynatıyorum. Karıştırıp tuzunu atıyorum. Ağzını kapatıyorum. Bir 5 dakika kaynıyor, sonra çıkartıyorum. Sonra da sosunu hazırladım, pişirdim. Köftelerimi tepsime, sunum tabağıma alacağım. Üzerine de sosunu dökeceğim. Maydanozumu koyacağım ve bitecek.
Burayı toparlayalım ufak ufak. Diğer malzemeleri getirip ateşte hazır güzel bir közümüz varken onları bir patlıcan biberi közleme yapalım. Böylece üçüncü yemeğimize de başlamış olalım. Üçüncü yemeğimiz olan babaannuşun malzemelerini getirdim.
Ama önce köftelerimiz haşlandı. Onu çıkarıp sosunu üzerine dökmemiz lazım.
Dilersen ocaktan alalım. Çünkü birazdan ben de orada bir közleme yapacağım.
Buradan hallettim. Tencereye indirmeye gerek yok. Köftelerimizi çıkardık. Şimdi sosuyla buluşturuyoruz. Köftelerimizi servis tabağına alıyoruz. Servis tabağında birazcık 15 dakika kalsa yeter. Kendini biraz çeker.
Ve üzerine de maydanozumuzu hem süsü olmuş oluyor. Evet buyurun. Afiyet olsun. Aliye şunları sen al. Biz diğeri yemeğe başlayacağız.
Şunu da ver istersen dinlensin. Evet, şimdi geldik babaannuşumuza. Patlıcan, biberi, domatesi hafif bir közleyeceğiz. Daha sonra kabuklarını soyup bunları güzel bir doğrayıp sarımsakla ekşi ya da nar ekşisi ne varsa ve soğan doğranacak. Hepsini güzel bir karıştıracağız. Hem bir menü hem de bir meze olarak kullanılabilen bir yemek tarzı kendisi. Ateşe biraz daha yakın geldim çünkü bunları benim közlemem gerekiyor. Patlıcanları közümüzün üzerine bırakıyoruz. Üç olsun. Biberlerimizi de yine aynı şekil. Bunları pişireceğiz, güzel bir közleyeceğiz. Daha sonra da kabuklarını soyup devam edeceğiz işlemimize. Sesi duyuyorsunuz, patlama sesleri, pişiyorlar. Biber çabuk pişer, patlıcan biraz geç olabilir.
Başta soğanını doğrar kıymayı aldıktan sonra. Soğanla kıymayı güzel bir kavurur. Daha sonra salçasını koyar ve baharatını koyarak içine bir sana yağ veya tereyağı herhangi bir varsa koyar yağını. Çünkü normal yağ konmuyor burada kıymada. Dolapta donduktan sonra da dökmüş olduğumuz köftenin hamuruyla da bunu da beraber bir araya getirmiş olduk. Pişirmesini de işte sosunu hazırlıyoruz. Salçadır, yağdır. Gerektiğinde et suyu da koyuyorsun içine. Et olmasa mesela herhangi bir şey et suyu olarak kullanabiliyorsun. Bu su kaynayınca bunu şey yapar, içine katar, haşlarsın. Güzel piştiğinde zaten bir kıvama geliyor, belli ediyor. Köfteler suyun üzerine çıkar. Ondan sonra servis yaparsın. En basit yemek benim için.
Sana her yemek kolay anne. Eline sağlık, sağ olasın. Biz şimdi bir iki tane de domates atalım. Onları da biraz közleyeceğiz. Domatesler közlenirken biz de patlıcanı ve biberi soymaya başlayalım dilerseniz. Bunun bir de kolay soyma yöntemi vardır aslında. Piştiği an direkt bir poşete koyarsak çok kolay kabukları soyulabiliyor. Yöremizde bizim salatalık, domates, kabak bunlar tabii serada yapılıyorlar. Kışın küçük seralar halinde yapılıyorlar. Burası Çukurova, meyvenin, sebzenin cenneti. Bol olduğu, bereketli olduğu Ceyhan Irmağı sayesinde. Lokman Hekim'in ölümsüzlük iksirini düşürdüğü ırmaktır kendisi aynı zamanda. Bunun da etkisi belki de çok bereketli topraklarımız vardır. Patlıcanımız, biberimiz, domatesimiz közledik. Sıra ocakta, önce soğanımızı bir güzel kavuracağız. Çok fazla gerek yok. Hem vitamini gitmesin hem lezzete kaçmasın. Hala dilersen sen bunları bir doğra. Hızlı bir şekilde halledelim. Yağımızı takviye yapıyoruz. Yine çok fazla bir yağa gerek yok. Zeytinyağı kullanıyoruz.
Soğanımız kavrulmaya başladı. Hafif hafif karıştırıyoruz. Dediğim gibi çok fazla pişmesine gerek yok. Hafif bir rengi değişsin yeterli. Malzemelerin hepsini soyduk, doğradık. Şimdi baharatlarını atacağız.
Tuzunu at.
Biraz tuz. Tuz çok fazla kullanmıyoruz. Karabiberimiz.
Biraz kimyon at. Güzel olur.
Bu kimyon.
Toz biberini koy.
Ve en önemli toz biber. Lezzeti veren.
Ekşisini.
Ve en sonunda zeytinyağımız. Şimdi bunu güzelce bir karıştırıyoruz. Şimdi tabağımızı alacağız güzelce. Gayet sağlıklı bir öğün. Babaganuşumuzu da bitirdik. Servis tabağımızı aldık. Bir de süsleyelim. Şöyle güzel nanemizi koyalım. Diğer yemeklerimizi de getirelim. Hep beraber burayı topladıktan sonra afiyetle yiyelim. Evet, yemeklerimiz bitti. Sırayla önce köy tavuğumuzu doldurduk. Arkasına sarımsaklı fellah köftemizi yaptık. Analı kızlımızı yaptı sağ olsun annemle halam ve en sonunda babaganuşumuzu yaptık. Şimdi servisimizi yapıp hep beraber tadına bakacağız. Hepimizin eline sağlık.
Afiyet olsun hepimize, elinize sağlık, ellerimize sağlık. Buyurun yiyelim hep beraber.